Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dantiyaban e, beş buçuk çekiyoruz. Artık buçuk buçuk görünümler geliyor. E, yapabileceğim bir şey yok. E, çünkü kayıt her an donabilir. Siz de abone olmayı unutmayın. on beş abonede mükemmel bir şey yapacağız demiştim ve cidden yapacağız. Sadece abone olun gençler. Yani öyle bir şey ki. Neyse, onu siz on beş abone olunca yaparız. Zirveye çıkış mıydı neydi? Okuyamadım lan. Neyse. Aa, Mahmut Usta. Mahmut Usta ne veriyor? Oha, bir tane iksire dokuz yüz T L. Bir tane A K alalım. Tamam, yeter bize. Aa, burası zor. Burası zor. Zoru boşver, çok zor. Hop hop, kaç kaç kaç. Şuradan para mara toplayak. Şunlar bizim kafamıza değer söylüyoruz. Oyunun amacını çok basit anlatayım. Ee, sevgilimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Fakat biz kurtarırken o kaçtı bizden. Ee, önce animasyonu izleyin. Sırayla bütün bölümleri izleyin. Yoksa bu bölümü direkt izlerseniz hiçbir şey anlamazsınız. En son gelin bunu izleyin. Neyse. Oyun amacı milleti dövmek. Bunlar çünkü köylere möylere işkence yapıyorlar. Şerefsizler, Allahsızlar. Bak böyle yaparım. Allah, şuradan geçebilir miyiz? Hoca vay. Aa, nasıl mis attım onu. Hoca hoca. Mis. Hoca hoca. Oğlum, adamlar dikkatli olun. Sakin olun. Sakin olun. Oh, adamı yangına attı. Şuradaki kızı ben tanıyorum ya. Bizden o. O onu biz animasyonda iyi bir şey yapmıştık. İyi biri yapmıştık, hala içiyor şerefsiz. Vallahi lan. Oha be. Ya yuh be. Ha, bu sefer iksirimiz de var Allah'a şükür. Silahımız A K'miz. O A K'miz de dur tamam. Mahmut Usta'ya hiç uğramaya gerek yok. Bu sefer yapıyorum. Geliyorum. Buraya kadar professional bir şekilde geldim. Çok az can kaybettim. Ona da bir şey olmaz. Devam ki kapıyı kapattım. Geldim baba bak yarasaya bak. Büyümüş de bizi döveceğimiş. Lan oğlum bak o, o silahın şeyi bana gelseydi ne olurdu biliyor musun? Şeyi demeyeyim de. Mermisi işte. Hop hop hop, seni Allah'ına kavuştururdum. Baba tren de krallı mıralı. Bu kral da hiç sevmedim zaten. Çünkü oha. Yarasa kendi eceliyle öldü gençler. Benim hiç günahım suçum muçum yok. Allah dur ölüyoruz dur. Biz de öleceğiz şimdi. Canımız bayağı az. Bitti mi? Sağ ol birader. Borcumuz ne kadar? üç A K mermisi olur mu? bir, iki, üç. Hadi bay bay. Bak ya. Kralın çıplak fotoğraflarını asıyorlar.
Allah'ın belalı. Niye kralın çıplak fotoğraflarını bir yerlere asıyorsunuz? Bak. Şuraya tuzak koymuş. Bir geber aç. Bu arada can verdiği iyi oldu. Bundan da can çıkar mı? Çıkmadı. Bak ölüyorum yarasa, dur dur. Ölmeyek tekrar. Kaydetme noktasına geri döneriz yoksa. Aha. Lazer. Bu kesin bir tuzak. Biz şöyle yavaşça geçelim. Bir can verin mi be? Oo reis be. Bunu buraya alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Hmm, yavaş yavaş gidip. Bu ne oğlum? Impossible şey mi yaptınız lan? Ya böyle geçeceğiz yani. Şey yok. Çaresi. Allah ya, ben nasıl dövüşeyim bu canla be? Bu canla dövüşmeniz için Dante Yaman'ı geç. Dünyanın en iyi karate çocuğu olmanız lazım. Ama o da ben olmadığıma göre ah, azıcık can verdi. Halen ne işe yaradı şimdi hocam? Hatta beş zarar yaptık yani. yirmi can aldık, yirmi beş verdik. Ah, can çıktı. Tamam. Kârda mıyız, zararda mıyız bilmiyorum. Neyse boş ver. Yer yerde lazer tuzakları var. Psikopat mısınız siz? Allah. Oğlum buraya kadar nasıl geliyorsun ya? Buraya kadar gelmen için Mahmut Tuncer olman lazım. Bak orada yarasa. Şerefsizler ya. Yarasalara bile beni dövmesi için şey yapıyorlar. Kral bırak televizyonu. Ha, güzel. Allah dur. Zıbap zıbap. Ne bu? Tamam. Koş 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 koş. Şerefsiz. Aa, gizli nesne bulmuşuz. Ama gerek yok. Allah. Gerek var, gerek var. Şerefsiz ya şu şey. He, burada şey varmış. Bir git yerine sen de. Sabahtan beri seni dövmek için uğraşıyoruz. Bu ne? Aa, asansör. Tabi bunlar zenginler. Şurada kaydetme noktamızı alalım. Baba lan bomba. Aha! <laughs> Bombayı kendisi bombanın üstüne oturdu. Güya beni dövecek. Bana öyle artistik hareketler yapma. Ağzınıza vururum. Dur, bu bombalar sıkıntı biraz. yirmi vuruyorlar. Aşağıda bir şey yok değil mi lan? Yavaş dönük de bok da çıkabilir. Güvenemiyoruz. <laughs> Neyse. Zıbap. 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 Olmadı. Sen en iyisi bir aşağı at. Sen bir ecelin. Bana öyle gelsin. Bir git sen bakayım. Oh, para para para. Hop buradan ye. Allah. Şunu üstüne böyle.
Ama lan oğlum. Senin yüzüne ona bastım. Allah iyi ki öldün ha. Yoksa sen beni zorlayacaktın biraz. Ben biliyordum. Bu ne? Bu da mı asansör? Tamam, bekliyoruz. Sinirli bir şekilde bekliyoruz. Sıkıcı çünkü. Seni git. <laughs> Nasıl attım ama? Dur dur dur. Biraz zor dur. Oha. Baba onları bana sıkmaya çalışma. Bile. Baba şu, şu var ya şu. Şu çok tehlikeli bir şey şu. Öten öten. Baba yirmi beş vuruyor öküz ya. Misafir olsa bu kadar. Ya. İnsafsız robotlar. Hop hop hop. Can bu kolay. E neyi bekleyeceğiz? Bu da evet. He, asansör varmış. Asansör demeyeyim mi? Püf. Ne oluyor lan burada? Hadi bana bir dirilme iksiri versen. Güzel. Güzel güzel. Vallahi dirilme iksiri ver dedim. Keşke başka bir şey de verseydim. Lamborghini istesem olacakmış. Niye full bu dandik adamlardan var? Heh. Şimdi sarılar geldi. Oğlum sırayla mı geliyorsunuz lan? Bir durun. Bu arada millet herkesi birbirine attım ha. Hmm. Kanka sen bir git. Aa, direkt suya düştü. Elman gitti ama olsun. İhtiyacımda da değil lan. Oğlum sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Hepinize yetecek kadar var lan. Lan oğlum senin yüzüne suya düştüm işte. Bu arada konuşmayı unutuyorum arada sırada. Olabilir öyle şeyler çünkü oyun bağımlılık yapıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Oha, ne biçim tekmeye bastım ama. Zubap. Lan hele. Oğlum lan oğlum sakin ol. Bak nereye kayıyorsun sen şimdi? Kime kayıyorsun? Ya bir git Allah için be. Oh. Allah yedi saat şey yapıyor. Bir saniye kapıya bakmam lazım. Evet, misafir geldi. Yani e, ben video çekerken geliyorlar. Bunlar aşiretler böyle. Ve o yedi yüz elli T L mi? Kenga dalga mı geçiyorsun ya, bir saniye. Gençler bugün sizi üzmek zorundayım. Füzeyi alamayacağım. E, normalde benim füze şovlarımı sevdiğinizi biliyorum. Yani bilmiyorum ama biliyorum. Öyle. Şuradan böyle gidip şey yapabiliriz lan oğlum. Her mayına çarpmak zorunda mıyız lan? Ölüyoruz. Uçan şeyler var bu şatoda be. Kral nerede? Kral kral. Şuraya bine. Ya yok, seninle uğraşamayacağım ben. Git. Heh, şunu aldığımız iyi oldu. Aa bak, bak bunlar çok sıkıntı işte bunlar. Şu uçan vıy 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 yapan şey. Bak yirmi beş vuruyor. Al lan al. Karşılıklı veririz biz de, al. Azıcık silah kullanak ya, boşa almıyoruz, şuna bak.
Para bol. Para sınırsız. Aha. Oha bu ne lan? Birader oha. Birader sen ne yedin ne içtin? Hayırdır yani artistik martistik. Kral sakin ol. Ama altmış vurdum sana geber. Oha altmış yirmi yirmi. Oha kafa atıyor bak. Tamam çok kaşındı arkadaşlar. Bunlara füzem olsa ağzına vururdum ama buna gizli arkadan dalma tekniği dediğimiz, ama bu şu yeşilliler var ya, şu yeşilliler. Oha kaç tane mermi atıyorsun lan sen reis. Seni bir dövek önce. Ya öyle bağırıyor yani. Biz bunun arasından geliyoruz. Tabi şarjım bitmesi olmayacak. Bu bölüm biraz kısa olabilir. Normalde yirmi dakika yapıyorum, böyle yirmi beş dakika yapıyorum ama olmuyor. Bu bölüm şarjım az, hemen bitebilir. O yüzden bu bölümü yap, böyle şey yapıp karakterimi de bir seviyeye güçlendireyim. Çünkü ben videolarını izlediğimde bunun yani adam ilk bölümden şey yapıyor, zorlanıyor. Ben, yani zorlanıyor değil de karakterini geliştiriyor. Ben de bir tık bir şey geliştireyim artık. Ne geliştirebiliriz? Güzel. Birisi bir şeye yalvardı az önce animasyonda. O sandık. Aç aç aç, ne kazandık? Ne kazandık? Bok kazanmışız. Gerek yok. Öyle. Ama verdiğin için sağ ol. Bence bunu geliştirelim. Basit aparak. Ve ben şunu çok seviyorum. Nihai alt tekme diyor ama iki kere yapabiliyoruz. Bir, iki. Bu çok güzel bir şey. Tamam gençler. E, hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye değil. Abone olmayı unutmayın. on beş abonede efsane bir şey yapacağız demiştim. Hadi gençler, o butonu kırabiliriz. Bye. Bye değil.